Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bazı hayvanlarda böyle sihirler oluşuyor. Bunlar mantar değil, sihir. Bazılarının zaten e, memesinde oluyor ineklerin genelde. Denk gelmişsinizdir. Yılan kabuğu yedirin falan diyen diyenler oluyor. Bunun şu anda piyasada ilacı yok. Ama bilinen yani tek tedavisi de bu ilaç. Genelde hayvanların yüzde altmış yetmişinde çalışıyor. Yani sihirlere iyi geliyor. Bu üç hafta önceki videomuzdu. Bu videonun da yine linkini sol üst köşeye bir de açıklama kısmına yazacağım. Şimdi hayvanımızın üç hafta sonraki halini size göstereyim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu bir tane, hatta iki hayvanda sihir tedavisini göstermiştik, Tarnekron ilacını. Daha sonra güncelleme yaparız diye. Bugün bir arkadaş yorum yaptı faydası oldu mu diye. Onu göstereceğim. Şimdi hayvan kilide doğru düzgün girmiyor. Aynı hayvanı göstereceğim. İğne yaptığım hayvanı zaten. Neredeydi girişimiz? Şuradaydı. Özetle söyleyecek olursak ya bu tam bir deli. Gidip gelip beni dövüyor. <clears throat> Manyak oğlum manyak. Neredeydi? Şu olması lazım hayvanımızın. Yok, boynuzlu. Ya bak. Git çocuk. Git buradan. Git git. Git. Da git. Düve ya, dana da değil. Geçen gün belimi kıracaktı. Ha, hayvanımız bu. Lekelerine bakarsanız yan lekelerini anlarsınız. Bu sihirlerin hemen hemen yüzde sekseni dökülmüş durumda şu an. Net çekemeyeceğim, hayvan kilide girmiyor dün bu olsak diye. İkinci dozu yapsaydık muhtemelen yüzde yüzü dökülecekti. Biz sadece bir doz yaptık. Ee, ya onun için iki doz yapmaya özen gösterin. Mesela bugün yaptınız, bir on gün sonra bir daha yapın. Deri altına on gram olacak şekilde iki doz yaptığınızda yüzde yüzü gitmiş oluyor. Diğer hayvanı hangisi tam hatırlamıyorum ama yanılmıyorsam o da şu diğer beyaz hayvandı. O da yanılmıyorsam buydu. Ben bunun da hemen hemen yüzde doksanı gitmiş durumda. Bu hayvan da yüzde doksan oranında temizlenmiş. Diğer düveden korkuyorum çekim yaparken. Bununki de bitmiş sayılır. İki doz yapsaydık muhtemelen yüzde yüzü gidecekti. Biraz ihmallığımıza geldi. Tek doz tek yaptık. Ama onun da zaten etkisini gördünüz. Şu anda hemen hemen hiçbir hayvanda sihir yok. Ee, yaklaşık ben dört beş tanesine yaptım. iki tanesini sadece videoya aldım. dört beş tane hayvana yaptım. Ama şu anda hiçbirinde hemen hemen sihir yok. Yani onun için siz garanti olsun diye on gün sonra ikinci dozu mutlaka yapın.